Amerika Birleşik Devletleri'nin önde gelen düşünce kuruluşlarından Chicago Küresel İlişkiler Konseyi, Amerika'nın İsrail tutumuna ve Filistin'in durumuna yönelik anket yaptı. Anket sonuçları, Amerikalıların Orta Doğu'ya ve özelde de Gazze'deki insani krize yönelik tutumlarına ilişkin önemli verileri ortaya koydu. Ankete göre Amerikalıların %61'i İsrail'e koşulsuz desteği dolayısıyla ülke içinde ve uluslararası kamuoyunda tepki toplayan ABD'nin Orta Doğu'da yapıcı ve olumlu bir rol oynadığını düşündüğünü belirtti. Amerikan halkının %53'ü ABD'nin İsrail'e askeri yardımlarını Filistinlilere karşı kullanılmayacak şekilde sınırlandırılması gerektiğini söyledi. Aynı katılımcıların %60'ı esirler kurtarılana kadar ABD'nin İsrail'e askeri yardımlarının devam etmesini desteklediğini aktardı. Amerikalıların %30'unun ABD'nin İsrail'i aşırı şekilde desteklediğini düşündüğünü ifade etti.